Անուան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Buyurun oturun sevgililer. Öncelikle Rabbe şükürler olsun. Bu sıcak havalarda Rab bizim yüreğimizi her daim serinletiyor ve kendi sözleriyle kendi kutsal mekanlarına çağırıyor. Rab gelenlere ve gelemeyenlere güç ve kuvvet versin. Öyle ki kiliselerimiz hep ayakta kalsın. Sizlerin duaları Tanrı'nın önünde hep yükselsin ve bereket olarak sizlere geri dönsün. Sevgililer, bugün Vartavar'dan sonraki ilk pazarımız. Geçen hafta hatırlar isek Vartavar'da neden ıslandığımızı hatırladık. Ve dedik ki aslında Isus Hristos'un Tabor Dağı'nda görünümünün değişimi bizlerin bugünkü örf adetler içinde başka bir yere gelmesiydi. Öyle ki Vartavar, yani gülün parlaması, gülün aydınlanması ve bir o kadar da gül saçması, yani o ıslanmayla yüreğimizdeki yeniliklerin güzelleşmesi. O bayramı biz İsus Hristos'un Tanrılığının bayramı olarak da kutluyoruz. Öyle ki ne zaman görünümü değişti, gökten bir ses, "O benim oğlumdur, ondan hoşnutum" dedi. O sözün üzerine aslında her birimiz kendimizin de değişmesi gerektiğine inanıyoruz. Geçen hafta bunun üzerine mutlaka karozlar dinlemişizdir ve hayatımızda yer edinmiştir. Bu hafta ise yine buna benzer başka bir değişimin bize bir mesajı var Kutsal Avedaran'da. Matta bölümünde az önce Ermenice okuduk, şimdi Türkçesini okuyacağım ve üstünde biraz konuşacağız. <clears throat> Bu küçüklerden birini bile hor görmekten sakının. Size şunu söyleyeyim, onların göklerdeki melekleri göklerdeki babamın yüzünü her zaman görürler. Siz ne dersiniz? Bir adamın 100 koyunu olsa ve bunlardan biri yolunu şaşırırsa, 99'unu dağlarda bırakıp yolunu şaşıranı aramaya gitmez mi? Size doğrusunu söyleyeyim. Eğer onu bulursa yolunu şaşırmamış 99 koyun için sevindiğinden daha çok sevinir. Bunun gibi göklerdeki babanız da bu küçüklerden hiçbirinin kaybolmasını istemez.
Sevgililer, bugün bu bölüm kısa bir bölümdü ama öncesi var. Çünkü Rab İsa Mesih öğrencilerinin kendi aralarında en büyük kim tartışması yaparken onlara bir örnek göstererek şöyle dedi. Küçük bir çocuk çağırdı yanına ve dedi ki, size doğrusunu söyleyeyim. Yolunuzdan dönüp küçük çocuklar gibi olmazsanız göklerin egemenliğine giremezsiniz. Bunun devamında da İsus Hristos baktı ki aslında onların yüreğinde daha çok insanları küçük görmek var. Ve onların yüreğini bildiği için işte bu sözü kullandı. Şöyle dedi, eğer bu küçüklerden birini bile hor görmekten sakının, size şunu söyleyeyim, onların göklerdeki melekleri göklerdeki babamın yüzünü her zaman görürler. Bugünkü konumuz biraz hor görmek kelimesinin üstünde duracağız. Sizlere sorsam hor görmek kelimesi sizler için neyi tarif eder diye ne dersiniz? Hor görmek ne demek? Kısaca küçümsemek, bravo. Başka? Var mı fikri olan? Ben böyle vaazlarda sorarım ki hem siz adapte olun hem de konuya daha çok hakim olasınız. Yüreğimizde de onlar yer edinsin. Hor görmek ne demek sevgililer? Çoğumuz aslında bu lafı biliriz. Hani hep deriz ya, kimseyi hor görme. Özellikle de çocuklarımızı eğitirken söyleriz. Sakın ola ki kimseyi hor görmeyesin. Hor görmek dediği gibi Murat Akbari'mizin küçümsemek. Başka fikri olan var mı? Aşağılamak, bravo Manuş. Başka? Şöyle bir düşünün. İsus bundan dolayı insanları yola getirmek için söylüyor bu sözü. Eğer ki diyor hor görürseniz bilin ki onları koruyan göklerdeki babanın melekleri var. Hor gördüğümüz şey İsa Mesih'in az önce dediğim gibi çocuğu alıp onlara örnek gösterdiği şey değil. Hor görmek kelime anlamında değersiz, önemsiz, alt tabaka ve hiçbir şekilde kıymet vermediğimiz demekmiş. Bu insan veya başka şey de olabiliyor. Ve İsus diyor ki işte bundan sakının. İnsanlar için kullanıyor bu sözü. Çünkü bizlerin hor gördüğü başka bir tabaka var. Kendimize dönüp baktığımızda bugün hor gördüğümüz insanlar ne? Şöyle düşünün bakalım. Dışlanmış insanlar değil mi? Çevresinde fazla bir kıymet görmemiş, ailesi tarafından sevilmemiş veya belli bir şekilde eli ayağı tutmamış, başka yollara düşmüş ve bizlerin tasvip etmediği insanlar. Ve İsus diyor ki, sizin hor gördüğünüz insanlar kim? Yaşlılarınız mı? İhtiyarlarınız mı?
Kendi çocuklarınız mı? Akrabalarınız mı? Sevmedikleriniz mi? İşe yaramaz dedikleriniz mi? Bugün bunların hepsini gözünüzden geçirin ve unutmayın. Bunların hepsini koruyan göklerde olan melekler var. Çünkü insanoğlu hor görmekten hoşlanır ama övünmekten fazlasıyla sevinç duyar. Bugünkü konunun tersi övünmek sevgililer. Bizim en çok sevdiğimiz şey. İşleri başardığımızda veya kendimiz yaptığımızda en çok huzur duyduğumuz, havaya girdiğimiz şey övünmek. Övünüyoruz. Her şeyimizle övünüyoruz. Kimse benden daha iyi vaaz veremez. Kimse benden daha iyi badarak yapamaz. Kimse benden daha iyi kiliseyi temizleyemez. Kimse benden daha iyi iş yapamaz. Kimse benden daha güzel yemek yapamaz. Bu mesleğin hakkını bir tek ben veririm. Ve hep dilimiz kendimizi övüyor. Ama Kutsal Kitap diyor ki seni başkaları övsün. Çünkü övünmek gururlanmaktır. Övünmek günahın kapısını açmaktır. Ve sen övündükçe Tanrı'ya vermezsin imkanı. Hep kendinden bahsedersin. Ben, ben, ben. Benliğin dışa vuruşudur övünmek. Ve Kutsal Kitap'ta birçok bölümde vardır övgüyle ilgili söz. Ve övünmenin kelime anlamını biliyor musunuz? Ne demektir övünmek? Sevgililer, hor görmek, aşağı çekmektir. Kendini beğenmişlik, başka? Kendi niteliğini, özelliğini en güzel şekilde dışarı vurmakmış kelime anlamı. Ve biz bunu yaptığımızda sanıyoruz ki en iyisini yapıyoruz. Ama Kutsal Kitap'ta şöyle bir söz var. Diyor ki, ne var ki Tanrı bilgeleri utandırmak için dünyanın zayıf saydıklarını seçti. Dünyanın önemli gördüklerini içe indirmek için dünyanın önemsiz, soysuz, değersiz gördüklerini seçti. Öyle ki Tanrı'nın önünde hiç kimse övünmesin. Çok ağır bir söz değil mi? Bütün bilgeliğini, bütün yüceliğini sayan insanları Tanrı seçmedi diyor. Tanrı hiç kimsenin kayda almadığı insanları seçti. Çünkü kendini onlarda yüceltsin diye. Eski ayete baktığımızda size bir peygamber sorsam on emri veren kim? Tanrı'nın on emri verdiği peygamber? Musa peygamber değil mi? Musa peygamberin özelliğini biliyor musunuz? Hiç duyan oldu mu? Kimdi Musa peygamber?
Sayılır, değil. Musa peygamber ahrazdır sevgililer. Konuşamıyor. Aklınıza geldi mi? Hiçbir özelliği yoktu. Kekeçti. Hatta ölümden kurtuldu. Firavun yanında büyüdü. Çok güzel yetenekleri oldu ama konuşamıyordu. Ahrazdı. Ve Tanrı onu seçti. Çok enteresan değil mi? Hiç kimsenin aklına gelmeyen bir peygamber ama bugüne kadar en çok anılan peygamber. Yasanın peygamberi diyoruz. Peki devamında az önce dediğim o çobanlığı yapan bir peygamber daha var. Kim? Bravo. Davut peygamber. Davut peygamber neydi? 14 yaşındaydı. Sarışın, sarı kafa bir çocuk ve hiçbir özelliği yoktu. Çobandı. Kimsenin aklına gelmeyen Benyamin'in 11. çocuğuydu. Ve Tanrı onu seçerken Peygamber Samuel'i gönderdi. Ve dedi ki git Benyamin oymağından benim dedi hoşnut olduğum çocuğu seç. Ve Tanrı onu seçmeye, Samuel onu seçmeye gittiğinde bütün çocuklar önüne geldi. En yakışıklısı geldi. Dedi ki tamam bu. Çıkardı yağı, tam yağla meshedecek. Tanrı dedi ki ne yapıyorsun? İşte dedi senin seçtiğin herhalde budur. Diğerlerini beğenmedin. Tanrı dedi ki sen dışa bakarsın ama ben yüreğe bakarım. Ben senin gözünle bakmam. O yüzden bekle dedi. Diğer çocuğunu sor. Dedi ki senin başka bir oğlun daha yok mu? Var ama dedi o çelimsiz. Çok da dedi becerikli biri değil. Şimdi gelir dedi. Nerede çobanlık yapıyor? Ve o geldi. Tanrı dedi ki işte bunu kutsayacaksın. 14 yaşındaydı sevgililer. Ve 2,5 metre boyunda Golyat'ı devirdi. Tanrı önemsiz gördüğümüz insanları kendini önemli hale getiriyor. Ve en son Rab İsa Mesih'e baktığımızda İsus'un öğrencileri ne iş yapıyorlardı? Hepsi balıkçıydı. Ne dedi İsus? Beni takip edin dedi. Sizleri insan avlayanlar haline getirecek. Bu söz biraz düşündüğümüzde aslında bizlere de geliyor. Bizler Tanrı'nın önünde neyle övünebiliyoruz? Hangi yeteneklerimiz var? Ve bunları ne için kullanıyoruz? Her birimizin kendine göre yetenekleri var sevgililer. Ama onu dışarı vurmak için birilerine ihtiyacımız yok mu? Her yetenek kendinden mi doğuyor? Tanrı'nın verdiği yeteneği biz kullanamıyoruz. Neden kullanamıyoruz? Çünkü birilerine ihtiyacımız var. O zaman neyle övünüyoruz?
Yakışıklılığımıza mı? Güzelliğimizle mi? Saçımızla mı? Boyumuzla mı? Gün geliyor ne başımızda saç kalıyor ne de güzelliğimiz kalıyor. Az bir şey yaşlanınca boyumuz da kısalmaya başlıyor. Ağzımızdan bütün övgüler sözler çıktığında sonra duruyor ve diyoruz ki Ya Rab, senden başka kimsem yokmuş ki. Kimle övüneceğim ben? Hastalık başlayınca bu sefer aklar vaklar başlıyor. Sağlığımızı aramaya başlıyoruz. O zaman neyle övüneceğiz? O yüzden Boğos Arakal diyor ki övünen Rab'le övünsün. Çünkü Rabbin gözü senin yaratan o gözler her zaman senin üzerinde. Ve seni uyarıyor. Kimseyi küçük görme. Bugün küçük gördüğün insanlar en çok kapıları açanlar oluyor. Yegetsi'de en çok hizmeti kim yapar sevgililer? Dererler mi yoksa zangoçlar mı? Kim yapar? Bence zangoçlar yapar. Çünkü bütün iş onun elinde. Ama zangoça gereken değeri vermeyiz. Çünkü o bizim gözümüzde iş yapacak adamdır. Ama her birimizin aslında her bir görevi var. Ve bir zincirin halkalarıyız biz sevgililer. Biz eğer birbirimizin devamı olmazsak, zangoçtan Tağin Korut'a kadar, Tağin Korut'tan okuyuculara kadar kahana hiçbir şey yapamaz. Yegesi altın kaplama yapsanız ama jogort yoksa bir işe yaramaz. Her tarafını pırlantalı yapsanız, Tanrı için güzel buhurlar sunsanız ama yüreğimiz orada değilse bir işe yaramaz. O yüzden övüneceğimiz şey Tanrı'nın kendisidir. Çünkü O bize şekil verdi. O bizi değiştirdi. Ve biz onun birer parçasıyız. İnsanoğlu kendi halkasının nerede olduğunu bilirse en mutlu yer orasıdır. Çünkü güzel bir Aziz'in sözü var. Diyor ki, insanı küçümsemek ahlaksızlık, çok büyütmek ise korkaklıktır. Çok müthiş bir söz. Eğer diyor bir insanı küçümsüyorsan sen ahlaksızsın. Yani terbiye yok sende. Çünkü insanlara karşı saygın kalmamış. Tanrı'nın yarattığını sen küçümsüyorsun. Rab Samisi o yüzden dedi, kardeşine ahmak diyen bile dedi cezalandırılacak. Neden söyledi bunu? İnsana verdiği değer için söyledi. Bizler bugün kardeşimize etmediğimiz küfür kalmadı. Kardeş sadece anne babadan doğan değil. Bizim komşularımız, yanımızda oturanlar. En sevdiklerimize bazen küfür ediyoruz. Onları yeriyoruz, aşağıya çekiyoruz. Unutmayın, aşağıya çektiğiniz her insan gün gelir sizi aşağıya çeker. O yüzden olumlu insanlarla arkadaşlık edin. Sizleri övenlerin yanına gidin. Ama siz kendinizi övmeyin. Sizleri çeki düzen verenlerin yanına gidin. Çünkü onlar sizi yola getirir. Laf olsun torba olsun diye gitmeyin ama.
Kendinizi güçlendirecek, sizin de onları güçlendireceğiniz şeyleriniz olsun. Gramer profesörünün biri sevgililer, günlerden bir gün uzak diyara gitmiş gezmeye, dersler veriyor. Ama çok aşırı kendinden büyük laflar ediyor. Benden daha iyi hoca yok, benden daha iyi öğretmen yok. Ve bir gün bir köyün karşısına geçecek. Boğaz Köprüsü gibi bir şey düşünün, dere ama çok suyu var. Ve bir tane kayıkçı var orada. Kayıkçının da tek işi ne kadar o sular azgın da olsa karşıya yolculara bırakabilmek. Adamın saçı başı birbirine karışmış. Yıllarca o işi yapmaktan. Gramer hocası hemen o tekneye biniyor ve adamı şöyle bir keskin keskin bakıyor. Diyor ki bizi karşıya geçirebilecek misin? Adam da cevap veriyor. Benim işim bu efendim diyor. Yıllardır yapıyorum. Allah'ın izniyle diyor geçireceğiz karşıya. Pek diyor öyle görünmüyorsun ama hadi bakalım diyor. Adam hiç ses çıkarmıyor. Birazdan tam yanına oturmuş. Sen benim kim olduğumu biliyor musun diyor. Yok efendim bilmiyorum ama diyor belli ki diyor bir büyük bir insana benziyorsunuz. Evet diyor bildin. Ben büyük gramer hocasıyım diyor. Her yerde benim namım var. Sen diyor gramer biliyor musun? Yok efendim diyor. İşte diyor bu kadar saç sakal uzatıp sadece küreklerle çalışacağına biraz gramer bilseydin ne dediğimi anlardın diyor. Adam hiç cevap vermiyor ve başlıyor küreklere asılmaya. Biraz karşıya geçmeye az bir yakın zaman kalınca rüzgar çıkıyor. Adam ne yaparsa yapsın uğraştığı kadar uğraşıyor ama durduramıyor ve gemi batmaya başlıyor. Kurtaracak kendini tabii adam yılların denizinde uğraşmış, iyi bir dalgıç. Girip çıka çıka kenara geliyor. Ve diyor ki adama, efendim diyor, kurtar beni boğuluyorum deyince, efendim diyor sen gramer hocasıydın, hiç yüzme bilmiyor musun? Ben diyor gramerden başka bir şey bilmem. O zaman diyor keşke biraz zaman ayırıp yüzme de öğrenseydin. İşine yarardı. Kurtar beni diyor, o diyor artık senin Allah arasında. O da başka bir şeye başvuruyor. Bizim de hayatımız böyle aslında sevgililer. Bazen o dibi görmedikçe, küçük gördüğümüz insanlar bize koşmadıkça anlamıyoruz onların derdini. Bir yerlere kağıt vermeye çalışıyoruz. Hep en üste doğru gidiyoruz. Resmi dairelere gittiğimizde amacımız hep en üsttekilere ulaşmak değil mi? Ama bazen o çaycı gördüğünüz insanlar o kağıtları götürüyor.
Bazen hiç önemsiz gördüğünüz insanlar sizi onlarla buluşturuyor. O yüzden kimseyi hor görmeyin. En küçük gördüğünüz insanlar size kapıları açarlar. Çünkü Tanrı onları korur. Dışarıda gördüğünüz muhtaç insanlar da öyle. Bakın, birçok insandan faydalanıyorlar ama ölmüyorlar. Çünkü bunu düşünen insanlar var. Hor görmüyorlar. Onları alıp sorabiliyorlar nasılsın, iyi misin diye. Benim hayatımda aldığım en güzel derslerden biridir. Bir gün bir vaaz dinlerken rahip bir arkadaşım bir vaazında şöyle dedi. Yıllar önce dedi, İtalya'dan dedi, metro istasyonundan inerken her hafta dedi alışagelmiş olduğum bir işim vardı. Bir tane dilenci vardı dedi ve ona para bırakıyordum. Bir pazar dedi cüzdanımı ve yanıma hiç para almadan evden çıkmıştım. Kilise çıkışında tam onun yanına yaklaştım ve dedi baktım ki üstünde para yok. Ona para vermek isterken dedi üzüldüm çünkü hiç üstünde para yoktu. Ve dedim ki sevgili kardeşim senden çok özür diliyorum. Bugün sana bir şey veremeyeceğim. Çünkü ben cüzdanımı evde unuttum. Ve kilisede de hiçbir şey almadım yanıma. Adam dedi şöyle yüzüme baktı ve sonra dedi ki dedi bugün bana en çok büyük değerli hediyeyi verdin. Neden dedi? Çünkü dedi bana her hafta parayı verip geçiyordum buradan. Ama bugün bana dönüp dedin ki kardeşim bugün sana yardımcı olamadım. O kardeşim sözü o dilencinin en çok hoşuna giden şeymiş. Ve vaiz arkadaşım bunu anlattığında rahip arkadaşım çok duygulanmıştı. Neden biliyor musunuz sevgililer? Bugün biz insanlara kardeşim demeyi unutuyoruz. Çünkü belki başka bir şey ister bizden diye. Küçük görüyoruz insanları. Bundan bir şey olmaz diye. Ve ne yazık ki İsus da diyor ki sizi sevenleri severseniz elinize ne geçmiş olur? Sadece sizi sevenleri severseniz elinize ne geçmiş olur? İşte bu sözden yola çıkarak kimseyi hor görmemeyi ve fazla övünmemeyi kendinize, kendi hayatınıza koyun. Çünkü Rab o övünmenin gurur olduğunu bilerek bize o günahı anlattı ve hor görmenin de insanlığa yakışmadığını anlattı. Her ikisi de bizden uzak olsun. Rab size güç kuvvet versin, bereketiyle doldursun. Umut ediyorum ki bu yazın sıcaklarında Rab bize o sözleriyle hep serinlik veriyor ve vermeye devam edecek. Rabbin esenliği üzerinizden eksik olmasın. Amen.
Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Սուրբ Խաչիւս աղաչեսցուք զՏէր, զի սովա փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց եւ կեցուցէ շնորհ եւ ողորմութեան Ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։
Կեցո Տէր եւ ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած Փրկիչ մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զազգս հայոց, եկեղեցիս Հայաստանեայց, ուխտաւոր ժողովուրդս եւ Գետիկփաշա բնակիչները, թաղային խորհուրդը, Զուարթնոց դպրաց դասը եւ եղբայրները։ Ընդ հովանեաւ սուրբ եւ խաչին քո խաղաղութեան։ Փրկեա, ազատեա հիւանդութեան, փորձութեան, սատանայի փորձութեամբ, արժանաւորեա գոհութեամբ, փառաւորել զՀայր եւ զՈրդի եւ Սուրբ Հոգիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։
Օրհնեցի զՏէր ամենայն ժամ, ամենայն ժամ օրհնութիւն նորա ի բերան մեր։
Օրհնեալ ի Տէր շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթաք խաղաղութեամբ, եւ Տէր Յիսուս եղիցին ձեզ մեզի ամենեցեանդ։ Ամէն։ Rab her birinizle beraber olsun. İyi pazarlar, esenlik dolu günlerde olsun. Amen.